Evet arkadaşlar, pizza oyununa devam ediyoruz. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Dur abi, şöyle bir ayarlamaları yapayım. İki kalsın. Dur abi, şöyle bir kısalım. Dur abi, azıcık şunun sesini 5 yapalım. Tamam. Tamamdır. Hayır. Evet arkadaşlar, pizza oyununa devam ediyoruz. Şöyle saralım yine aynı şekilde. Mükemmel, hayatımda yediğim en kötü pizza değil mi? Boş boş konuşuyor abi. Zaten hazırdan yapmıştım. Şöyle. Bu pizzayı o kadar sevdim ki. <clears throat> Yanlışlıkla oyundan çıktık abi. Aynısından bir daha yap abi. Şöyle.
Bitti abi. Şöyle saralım. Şöyle. Şöyle yapabildiğimiz kadar. Şöyle yapalım. Yok yok gel. Dermişim. Asla o fırıncıyı alamayacaksın. Tamam. Pizza yapmak bir sanattır abi. O yüzden çok güzel bir pizza <coughs> hazırlayacağım. Şöyle çok güzel pizzanı yersin. Tamam mı abi? Pizza yapmak o yüzden bir sanat yani. İyicene bir parçaya bölelim.
Pizzanın ağzına mıştık. Tamam abi. Al, kabul edersin zaten ya. Sıcak pizza sanırım burası benim yeni büyük bir mekan. Neyse sıcak bu. Şöyle. Tamamdır. Devam abi. Tamam abi, pizza yapmak bizim için sanattır abi. Onu söyleyeyim yani. Şimdi bizim için elinden geleni rastgele koyuyorum abi. Şöyle. Şöyle koydurayım. O yüzden pizza yapmak bir sanattır abi. O yüzden şöyle yapalım. Çok ince ince. İnce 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 ince. Çok ince kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bir sanat yani. <coughs> Pizzanın ağzına mıştık. Dur abicim. Şimdi şöyle git. Şöyle pizza yapmak o yüzden bir sanat yani. Görüyorsunuz. Pizzanın ağzına mıştık. Pizza çok güzel bir pizzadır. Mesela bir sanat yani. Siz de hemen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Şöyle iyi keselim iyi. Şöyle dağınık dağınık yemezler. Heh. Heh. Böyle yersiniz herhalde. Hayır ya, boş hamur. Sağ ol, sağ ol. Tamam abi. Boş boş şöyle bırakalım. Hemen abi. Yanlışlıkla hamur boş yere çöpe gidiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Boş hamur mu yiyecek? Yani doğru diyor. Şimdi böyle güzel bir şekilde yapmayı deneyeceğiz. O yüzden pizza yapmak bir sanat. Pizzamızı sanatsal halinde keseceğiz. İyi izleyin. Böyle kesiyoruz. İyi keselim.
Şöyle. Git abicim sen. Şöyle yapayım. Çok güzel bir pizza. Pizza yapmak bir sanattır abi. Bunları o yüzden unutmayın. Pizza yapmak bir sanattır. O yüzden pizza dediler. Bu şu an bir sanat oldu. Şarj. Bunu kimse yapamaz yani. Yani benden başkaları da yapabilir de. Abi çok iyi pizza oldu. Ben çok seversin. Lezzet ama hayır, daha tekrar sordum siparişini hazırladığım bir şey şakası. Bir şey değil, bir şey değil, hadi hadi. Yallah. Sıradaki tamam. Bir şey demeden zaten şöyle yine aynı şeyi yapalım abi. Pizza yapmak bir sanattır. Şöyle. Dur abi, şöyle biraz yapayım. Şöyle. Şöyle pizzamızı güzel bir şekilde yapalım. Çok güzel pizza. O yüzden pizzamızı çok güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Al abi. Ablam işte. Biraz daha yoğun biraz yapacağım. Bitti. Pizza yapmak bir sanattır yani. Kısaca onu diyeceğim. Sonraki gün. Yok abi, reklam falan izlemeyeceğim. Gerek yok. Daha sonra. Yok abi, şöyle bir bakayım. Şuradan başarım kazanmış mıyız?
Tamam. Şimdi sana çok kötü pizza yapacağım iyice. Şunu bir satın almıştık biz. Şöyle yapalım. O yüzden pizza bir sanattır abi. O yüzden böyle yapacağız. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Pizzayı bu şekilde bölmek. <coughs> Pizza bu şekilde kesmek bence daha mantıklı. Şöyle. Şöyle. Mükemmel ötesi. Çok severim. Hiç fena değil. Fena değilmiş, fena değilmiş. Ha evet. Fena pizza. Tabii tabii. Tamam abi, ben biliyorum pizza nasıl yapıldığını. Boş boşuna anlatıyoruz. Şöyle. İyi pişirdik. Şimdi abi onları daha da kötüsünü. Dünyanın en iyi pizzası. Küçük küçük yiyecek. Tamamdır. Şunu da hallettik abi. Al abi. Ay ablam teşekkürler, çok sağ ol. Ne tamam.
Zaten hepsi aynı olacağı için şöyle yapalım. Pizza yapmak bir sanattır abi. Şöyle yapalım. Tamam. Şunu bir halledeyim. Tamam, sıradaki gelsin. Şöyle alayım. Şimdi bunu da yapalım. Sonuncuyu da bitiririz abi.
Bunu da pizzamı verelim. Bitti abi, şunu da hallettim zaten. Ha, 4 parçaya bölünmüş. Sen mimar. He he. Sana en iyisinden yaptıracağım, dur. Sen zaten ayrı ayrı doyarsın. Şöyle. Sucuklarını daha çok koyacağım ki sana. Sen sucuklısından çok seversin. Tamam, şöyle koyalım abi. Aldık abi parasıyla. Pizza yapmak bir sanattır abi. Şöyle. Tamamdır. Pizzamız da bitti. Şunu da verelim abi. Bir şey değil. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan ayarını numaramızı bir halledeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve daha fazla videolar gelebilir bundan. Hoşçakalın ve bye bye.